Müyesser Yıldız, Afganistan'da da mı kandırıldık ne? A B D ve NATO'nun Afganistan'ı Taliban'a teslim edip adamlarının tahliyesini gerçekleştirdiği Ağustos'un son günlerinde Pentagon'da bir basın toplantısı yapıldı. Tahliyelerden sorumlu General Hank Taylor ve Pentagon Sözcüsü John Kirby'nin düzenlediği toplantıda A B D Savunma Bakanı Lloyd Austin'le ilgili şu ilginç soru yöneltildi. on yıl önce o dönem Irak'taki A B D kuvvetlerinin başında olan General Lloyd Austin, başkana aylar önce Irak'tan asker çekmemesini tavsiye etmişti. Şimdi Savunma Bakanı Austin, Afganistan'da da aynı şeyi tavsiye etti. Başkanların onu görmezden gelmesinden rahatsız mı? Sözcü Kirby, bakan şu anda eldeki göreve yüzde yüz odaklanmış durumda. Bu da savaş dışı bir tahliye operasyonu ve bu müzakere boyunca sesinin duyulduğu konusunda içi rahat. Pentagon'daki diğer liderler gibi başkomutana ve ulusal güvenlik ekibine en iyi tavsiye ve danışmanlığı sunma fırsatına sahip olduğu konusunda da. Çok kapsayıcı, çok bilinçli bir süreçti ve bakan başkana birçok farklı görüşün detaylıca anlatıldığına inanıyor. Sadece onunkilerin değil, birçok farklı görüşün. Ve sonra başkomutan bir karar verdi. İşler böyle yürüyor. Süreç tam olarak bu şekilde çalışmalıdır. Çok sakin ve bilinçli bir karar verme süreci. Ve bu karar verildikten sonra uygularsınız. Bu bina, yani Pentagon böyle çalışıyor karşılığını verdi. Gazeteci bu defa bakan tavsiyesi bir kez değil iki kez göz ardı edildiği için hüsrana uğradı mı diye sordu. Kirby bir önceki cevabını benzer ifadelerle tekrarlayınca gazetecinin son sorusu bakan istifa etmeyi düşündü mü oldu. Kirby hayır dedi. Bu diyaloğu aktarmamızın sebebi Hürriyet'ten Sedat Ergin'in Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'la yaptığı bugün yayımlanan söyleşisi. Ergin, eski Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'dan öncelikle asker gözüyle Afgan ordusunda yaşanan çözülmeyi tahlil etmesini istemiş, o da geniş bir tahlil yapmış. Hem Ergin hem Akar, Milli Savunma Bakanlığı'nın sadece bir ay önce emekli askerlere susun niteliğinde bir bilgi notu gönderdiğini unutmuş olmalı kaydını düşüp Akar'ın açıklamalarına geçelim. Özetle şunları söylemiş. Taliban'ın bu kadar kısa sürede Afganistan'a hakim olmasını ve Kabil'i almasını ve bunun da bir parçası olarak Afgan ordusunun bu kadar kısa zaman içinde çözülmesini beklemiyorduk. Bu noktaya gelinmesinde sadece A B D'nin değil, koalisyon üyesi ülkelerin her birinin payı vardır. A B D'nin Afganistan'dan çekileceğinden geç haberimiz oldu. Başkan Trump'ın iki bin yirmi yılı Şubat ayında Taliban'la anlaşmaya varma kararıyla Başkan Biden'ın geçen Nisan ayında bu anlaşmayı uygulama ve askerlerini iki bin yirmi bir Eylül ayı başında çekme kararını A B D, NATO müttefiklerine, bizlere sonradan bildirdi.
Afganistan'ın geleceğini ilgilendiren bu konularda NATO içinde maalesef istenilen düzeyde kapsamlı görüşmeler yapılmadı. En son Başkan Biden'ın çıkacaklarını açıklamasından sonra NATO içinde yapılan görüşmelerde pek çok müttefik aynı şekilde bunun çok erken olduğunu, askeri, siyasi açıdan büyük sorunlara yol açacağını açıkça söyledi. Biz de aynı yöndeki değerlendirmelerimizi söyledik. Her kademede söylendi, bakanlar düzeyinde, genelkurmay başkanları düzeyindeki toplantılarda her vesileyle tek tek ve topluca ortak görüş olarak da ifade edildi. Ancak sonuç olarak A B D kararını açıkladı ve NATO müttefikleri de bu karara uymak durumunda kaldı. Sonuçta NATO'nun Afganistan'a geldiği ve istediği sonuçları elde edemeden ayrıldığı gibi bir durum ortaya çıktı. Tabii ki bu durum NATO'nun prestijini, itibarını sarstı. Kolektif olmayan kararlar Afganistan'da olduğu gibi beklenmeyen sonuçlar doğurabilir. Burada ara verip kısaca sorularımızı yöneltelim. A B D'nin Afganistan'dan çekileceği iki bin yirmiden beri belli olduğuna göre Türkiye'nin her ihtimali dikkate alan alternatif planları, tespit ve öngörüleri yok muydu ki yaşanan tablo şaşırtıcı oldu? NATO'da söylendiği belirtilen çekilmek için erken görüşü Türk milletiyle neden paylaşılmadı? A B D çekilme kararını sonradan bildirdiğine göre Türkiye'yi ve NATO'yu kandırdı mı? NATO sadece A B D'nin emrinde bir kuruluş mu ve de NATO'da kararlar oy birliğiyle alınmıyor mu ki kolektif olmayan kararlardan söz ediliyor? Akar'ın Kabil Havaalanı'nın işletilmesi konusundaki açıklamalarına geçelim. A B D'nin çekilmesi öncesindeki son aylarda bu konuda A B D tarafıyla çok yakın temaslarının olduğunu belirtip, çekilmenin düzenli olacağı ve Taliban'ın Kabil'e girişinin de gecikmeli olacağı varsayımı üzerinden bir mutabakat belgesi üzerinde büyük ölçüde anlaşmaya vardık aslında. A B D ile görüştüğümüz mutabakat belgesinde havalimanının işletilmesinde görev alacak personelin güvenliğinin sağlanması, bu konuda güvence verilmesi konunun temeliydi. Biz aslında bugün de aynı noktadayız. Bu konuda Katar da istekli. Görev alacak personelin güvenliğinin sağlanması hususunda yönetim tarafından güvence verilirse katkı sağlayabiliriz demiş. Ergin, Türkiye Havalimanı'nın işletilmesinde rol aldığında burada çalışacak Türk personelin güvenliği açısından yine de belli sayıda asker bulundurmak gerekebilir mi? Asker değil de özel güvenlik şirketi görevlendirilemez mi sorularını yöneltince de Taliban hiçbir yabancı güç istemiyor. Silahlı hiçbir yabancı unsur istemiyorlar. Ancak gelişmelere bağlı olarak gerekli tedbirleri alacağız karşılığını vermiş. A B D ile Kabil pazarlığı sürecini kısaca hatırlayalım. Haziran başında Akar şunları anlattı. Afganistan'la ilgili A B D'lilerle görüşüyoruz. Salı günü NATO Savunma Bakanları toplantısında konuştuk. A B D'lilerle heyetler arasında konuşuluyor.
Bizim şartlara bağlı olarak Afganistan'da kalma niyetimiz var. Şartlarımız nedir? Siyasi, mali ve lojistik destek. Bunlar yapıldığı takdirde biz Hamit Karzai Uluslararası Havalimanı'nda kalabiliriz. Şartlarımızla ilgili cevabı bekliyoruz. on dört Haziran'da Erdoğan Biden'la görüşmesinde Afganistan konusundaki düşüncelerini çok net olarak ifade ettiğini belirtip, eğer Afganistan'dan çıkmamız istenmiyorsa, özellikle orada belli bir desteğin verilmesi isteniyorsa, diplomatik, lojistik, bunun yanında mali konularda Amerika'nın bize vereceği destek büyük önem arz ediyor dedi. on yedi Haziran'da Beyaz Saray'dan Cumhurbaşkanı Erdoğan havalimanının güvenliğinin sağlanması konusunda belirli desteğe ihtiyaç duyacağını söyledi. Biden da kendilerine destek taahhüdü verdi. Türklerin bu rolün altından kalkabileceğine güveniyoruz açıklaması yapıldı. on dokuz Haziran'da Türkiye'nin ihtiyaç listesini A B D'ye ilettiği Ankara'nın başta gelen talebinin seksen ile yüz otuz milyon dolar arasında değişen işletme maliyetinin karşılanması olduğu şeklinde kulis bilgisi paylaşıldı. yirmi beş Haziran'da Türkiye ile A B D arasında yüz yüze görüşmelerin Milli Savunma Bakanlığı'nda başladığı duyuruldu. Aynı gün Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Tanju Bilgiç, bunun gerçekleşmesi için adil külfet paylaşımı, finansal, lojistik, teknik ve güvenlik konularında desteğe ihtiyacımız olduğunu vurguladı. yirmi altı Haziran'da A B D'nin Ankara Büyükelçiliği, A B D ve Türkiye heyetlerinin iki gün süren teknik görüşmelerde bulunduğunu ve havalimanına ileride sağlanması muhtemel destek konusunda ilerleme kat edildiğini bildirdi. Son olarak on üç Temmuz'da Bakan Hulusi Akar, havaalanının işletilmesi ve güvenliğinin sağlanmasına yönelik görüşmelerin devam ettiğini, gayet yapıcı ve olumlu görüşmeler gerçekleştirildiğini, ayrıca NATO'da Türkiye'nin girişimleriyle olumlu gelişmeler söz konusu olduğunu söyledi. Tablonun özeti şu: Ankara bir yandan Afganistan'dan çekilmeye karşı çıkmış, bir yandan hemen A B D ile Kabil Havaalanı pazarlığına oturmuş. Şimdi ise Taliban'ın kararını bekliyor. A B D ile pazarlıklar niye sonuçlanmadı? İkinci bir at pazarlığı olayı mı yaşandı, yoksa A B D'nin Türkiye'yi göçmen deposuna çevirme planları vardı da bu şimdilik kabul edilmediği için mi A B D artık Ankara'yı muhatap almayıp Katar'ı arabulucu kıldı? Bilmiyoruz. Çünkü o süreçte yaşananlar hakkında millete bilgi verme gereği duyulmadı. Yazının başındaki Austin örneği ve dahi on beş Temmuz'dan sonra askeri okullar kapatılırken T S K'nın görüşünün alınmaması örneğinden hareketle şunu da soralım. Milli Savunma Bakanlığı Afganistan konusundaki tüm itiraz, uyarı, tespit, tavsiye ve görüşlerini devlet nezdinde kayda geçirip ondan sonra başkomutanın aldığı kararları mı uyguladı, yoksa sadece Sayın Cumhurbaşkanı'nın direktiflerini mi yerine getirdi? Müyesser Yıldız.